Evet, şu anda Mercedes Citan'ın fren hidroliğini değiştiriyoruz. Gördüğünüz üzere çıkan yağ artık kırmızı bir renk almış.
Kan gibi.
Şalgam suyu gibi. Normalde olması gereken rengi gösterelim şöyle. Bir kamera ne kadar çekebiliyor bilmiyorum. Normalde olması gereken renk bu şekilde. Bu hidroliğin iyi olduğunu gösteriyor. Şöyle bir kez daha göstereyim. Şimdi <clears throat> ilk başta açtığımızda artık bu hidrolik kullanılamaz duruma gelmiş. Açtığımızda kırmızı renkte ve ortalama 200-250 mililitre boşalttığımız zaman bu renk zamanla sarıya, yani az önce gösterdiğim üzere hidroliğin kendi doğal rengine ulaşıyor. Ve sonrasında şu an bak renk açılmaya başladı. Normalde alınması gereken 200 mililitre alınması yeterli ama biz bunu 250 bazen 300 mililitre alıyoruz. Malzemeden kaçmaktan ziyade komple temizlenmesini talep ediyoruz. Bu gördüğünüz bidon 1 litreden fazla alıyor. Onu komple dolduruyoruz. Şu an gördüğünüz üzere videoda ne kadar anlaşılıyor bilmiyorum ama şu an sarı renge döndü. Fakat biraz daha almaya devam edeceğiz. Ve akabinde diğer lastiğe geçeceğiz. İlk başladığımız lastik arka sağ taraftı. Zaten çoğunluk kirli kısmı oradan çıktı. En kirli kısmı arka sağdan, arka sol, ön sağ, ön sol olarak devam ediyoruz. Bu işlemi nasıl yapıyorduk? Karşıda gördüğünüz bir makine var. Bu makine yardımıyla basınçla yukarıya, gördüğünüz boruyla yukarıya hidroliği basıyoruz. Ana merkezin oradan ve arkalardan ve önlerden sırayla havasını alıyoruz. Takip teşekkürler. Bakımdayız.com.